Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. El haccu eşhurun ma'lumat. Femen farada fihinnel hacce fela rafethe ve la fusuqa ve la cidale fil hacc. Ve ma tef'alu min hayrin ya'lemuhullah. Ve tezevvedu fe inne hayra zâdi takva vettekûni ya ulil elbab. Sadakallahul azim. Değerli cemaatimiz, Rabbim ömrümüze bereket, anımızı kazançlı eylesin inşallah. Akıbetimizi ve ahiretimizi hayırlı eylesin değerli cemaatimiz. Evet, imtihan dünyasında Rabbimizin bize vermiş olduğu nimetler içerisinde yaşıyoruz. Şükrümüzü yeterince yapamıyoruz, yerine getiremiyoruz. Rabbimizin bize verdikleri karşısında aciz ve ne yapacağımızı bilemiyoruz. Onun için Rabbimizi kendisini şükredenlerden eylesin, zikredenlerden eylesin, kendine olan itimadı, bağlılığı, güveni tam olan kullarından eylesin Yüce Rabbim. Evet değerli cemaatimiz, mevsim hac mevsimi. Müslümanlar insanlığın başladığı topraklara akın akın gidiyor. Ülkemizden nüfusumuzun binde biri her sene hacca gidiyor. Diğer İslam ülkelerinden de öyle. Nüfuslarının binde biri seçilerek kura ile o topraklara gidip insanlığın doğduğu yere, insanlığın kalbine, kainatın kalbine yeryüzündeki ilk mabedin kurulduğu yere, peygamberlerin mücadele ettiği Hazreti İbrahim'in, başta Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yaşadığı, Hazreti İbrahim'in uğrayıp Kabe'yi bina ettiği, İsmail'in vatan edindiği, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın doğduğu ve ömrünün büyük çoğunluğunu geçirdiği o topraklara gidiyoruz. Mekke'ye Mekke'ye on senesini de Medine'de, ömrünün tamamını orada geçirdi tabii. Mekke'ye gidiyoruz inşallah. Medine'ye gidiyoruz değerli kardeşlerim. Hacılarımız gidiyor o topraklara. Yüce Rabbimiz وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا buyuruyor. Hac, dilimizde hac kelimesi var biliyorsunuz. İslam'ın beş şartından biri diyoruz. Hac. Ve haccül beyti ve haccel beyti. Kabe'yi, Kabe'ye yönelmek, orayı ziyaret etmek, oraya doğru gitmek görevlerimizden bir tanesi de budur Müslüman olarak. Kimlerin ama? وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا. Oraya imkan bulan, yol bulan, efendim, kurayla çıkan, sağlığı yerinde olan, imkanı olan kimselerin gitmesi Allah'ın o kimseler üzerinde bir hakkıdır. Evet. Şimdi Allah Kur'an'da böyle diyor. Yani benim evimi ziyaret edin diyor. Buraya gelin diyor Yüce Allah. Ama bazı nasipsizler bunu araba para yedirmek olarak değerlendiriyor. Oraya gidenin niyeti Allah'a yaklaşmak değerli cemaatimiz. Dini görevini yerine getirmek, Allah'ın halis samimi bir kulu olmak için gidiyor. Elbette yol masrafı olacak. Elbette iskan, ikametgah masrafı olacak, yeme içme masrafı olacak. Nereye giderseniz bu olacak. Dünyayı dolaşıyor insanlar. Dünyayı dolaşıyor, her tarafa gidiyorlar. Dünya kadar para döküyorlar. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor ama e, hacca gitmeye niyetlendiği zaman içlerinde bir kurt kemiriyor onları. Evet, maksat Allah'ın rızasına ermektir. Yüce Rabbimiz e, bir Müslüman olarak bizim biricik hedefimiz yaptığımız her işte, her davranışta, attığımız her adımda Rabbimiz bizden razı mıdır, değil midir? Mesele nedir? Rıza. Rızadır.
Ve ridvanun minallahi ekber. Allah'ın rızası her şeyin üstünde, her şeyin. Dolayısıyla evet, mesela Müslümanlar elbette cennette taltif edileceklerdir, ödüllendirileceklerdir. Ebedi saadet yurdu, ebedi mutluluk yurdu olan cennetle ödüllendirilecek. Ama bunların hepsinin ötesinde Allah'ın rızasına ermek vardır değerli kardeşlerim. Evet, işte hac görevi de bu. Bunu, hac görevinin arkasında da böyle bir mana yüklüdür, böyle bir anlam gizlidir. Allah'ın rızasına ermek. Allah çünkü Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a o mukaddes evini, o muhterem, o kutsal evini yaptırdıktan sonra وَاَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. Ey İbrahim, sen şimdi bu evi yaptın. İbrahim yaptı, sonra Rabbena tekabbel minna tub aley tekabbel minna dedi. Ya Rabbi, biz ikimiz yaptık bunu ve e, e, kabul et dedi. Yaptık işte, al sana yaptık, ne yaparsan yap demedi, kabul et. Demek ki bakın burada da bir rıza var. Allah'ım sen bu yaptığımızdan memnun musun, hoşnut musun, rızan var mı yok mu? Kabul et dedi. Ve erina menasikena. Bu evin adabı neyse, yani etrafında tavaf etmek midir, efendim sa'i etmek midir, ne gerekiyorsa onun yollarını da bize göster ya Rabbi dedi. Ve tub aleyna, ve bizlerin bizlerin günahını da bağışla dedi bir peygamber olarak. Bakın bize dua ederken yol gösteriyor. Ve tub aleyna diyor, bizi affet diyor. Kim söylüyor? Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Oğlu İsmail Aleyhisselam söylüyor. İnneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbi sen tevbeleri kabul eden, merhametli olansın diyor Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Sonra ne diyor Hazreti İbrahim? Rabbena ve ba'at fihim rasulen min enfusihim yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikme ve yuzekkihim. Ya Rabbi, Ya Rabbi bu topluluğun içerisinden de bir elçi gönder. Onlara rehber olacak, önder olacak, onlara örneklik yapacak birini gönder diyor Allah'a niyazı senelerce, binlerce sene önce Hazreti İbrahim. Duası kabul oluyor mu? Elbette oluyor.
Rabbena veb'at fihim rasulen min enfusihim. Bunların içerisinden bir elçi gönder diyor. O elçi kim olacak? Kendi torun, torunu olacak. İsmail'in zürriyetinden, çocuklarından olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz olacak. İbrahim peygamberin duasıyla peygamber gönderiyor Allah. Peygamber, bakın öyle büyük bir peygamber ki duasında bir peygamberi göndermesini istiyor Allah, onu gönderiyor. Tabii ki Allah'ın muradı, isteği neyse o olur ama o duayı Hazreti İbrahim Aleyhisselam da yapıyor. Öyle bir peygamber gönder ki diyor Ya Rabbi ve ba'fihim rasulen min enfusihim yetlu aleyhim ayatike, senin kelamını okusun, senin kitabını okusun, insanlara duyursun. Yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitab, senden gelen kitabı öğretsin. Ve yuzekkihim, onlara onları aynı zamanda temizlesin. Demek ki Peygamber Aleyhisselam'ın getirdiği o yüce kitap insanlara insanları öyle değiştiriyor ki, iyi yönde değiştirdiği gibi onların içindeki bütün o kurtları, pislikleri filan tertemiz hale getiriyor. Öyle bir kitap. Bu, bu kimin eliyle oluyor? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın eliyle oluyor. Temizlesin diyor bu. Öyle bir peygamber gönder. Ve Yüce Rabbimiz onun duasını kabul ediyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı bizlere kıyamete kadar rehber olacak. İnna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîran ve dâiyen ilallahi ve siracen münîrâ. Biz ey Habibim seni insanlara müjdeci olarak, uyarıcı olarak gönderdik, gönderdik, gönderiyor. Aynı zamanda وَدَاعِيًا اِلَى اللّٰهِ, Allah'ın dinine insanları çağıran bir davetçi olarak gönderdik. وَسِرَاجًا مُنِيرًا, sürekli yanan, sürekli insanlığa aydınlatan bir kandil, güneş gibi yanan bir kandil olarak gönderdik. Kur'an'da Kur'an'da siraç kelimesi hem gerçek güneşin güneşi ifade ediyor hem de peygamberimizi ifade ediyor. Demek ki manevi alemde peygamberimiz insanlığı öyle aydınlatıyor ki Ona Allah güneş diyor, siraç diyor, siraç. Siracen münira, aydınlatan bir güneş. Evet. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, insanlığın doğduğu, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın neşet ettiği ve İslamiyet'i yaymak için bin bir sıkıntılara katlandığı, çileleri çektiği, işkencelere maruz kaldığı onun ve ona inananların o topraklara gidiyoruz. Yani o topraklardan çok alınacak ders var. Çok öğrenilecek şey var. Peygamberin ashabının doğduğu, ayak izlerinin olduğu, gezdiği, havayı teneffüs ettiği o toprakları, o memleketi hacılarımız oraya gidenler, onlar da teneffüs ediyor. Hacca gitmek insanın manevi duygularının doruk noktaya ulaşması demektir. Hacca giden insanlarda bu duygular olur. Tekrar edelim. Hacca giden insanların manevi duyguları doruk noktaya pik yapmıştır, zirve yapmıştır. Şimdi siz bu adamın niyetinin arkasında bir şey arayamazsınız. Yani her şeyini feda etmiş, geride çoluğunu çocuğunu bırakmış, evini bırakmış, tarlasını bırakmış, dükkanını bırakmış, oraya gitmiş. Peki siz bunu bunu samimi bir davranış görmeyip de neyi göreceksiniz? O halde ve bu davranışın akabinde onu içselleştiren hacı abimiz, hacı kardeşimiz, teyzemiz ne yapıyor? Geldikten sonra hayatına bir çeki düzen veriyor. Zaten gitmeden de kendini ona hazırlıyor, her haliyle hazırlıyor. Dolayısıyla hac insanın iç aleminde bir devrim yapıyor değerli kardeşlerim. Bir devrim yapıyor. Sadece kuru kuruya bir ziyaret değil ki. Orada kaldığı sürede adeta Allah'ın misafiri gibi oluyor. Çünkü Allah benim evime geldiniz diyor, benim evime. Yeryüzü de onun evi ama özel, özel makamı. Benim evime geldiniz. Dolayısıyla benim misafirimsiniz diyor Yüce Rabbim. Onun için İbrahim'e وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. Ey İbrahim, sen ve oğlun benim evimi tertemiz tutun, beni, benim evimi ziyaret edeceklere, tavaf edenlere, orada bulunup ibadete kendini vereceklere, namaz kılanlara o evimi tertemiz tutun diyor Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a o evi yaptığında hani insanları çağır diye nida ediyor. Ve ezzin finnâs bil hacci ye'tûke ricalen ve alâ kulli dâmirin ye'tîne min kulli feccin amîk. Ey İbrahim, insanları çağır. Nasıl çağıracak? Mikrofonu yok, megafonu yok, hoparlörü yok. Çağır diyor sen, insanları duyur. Onlar ta dünyanın öbür ucundan, derelerden, tepelerden, e, alçaklardan, her yerden, o vadilerden gelecekler diyor. Dünyanın her bir tarafından milyonlar oraya akıyor. Bu nedir? Bu iman selidir. Değil mi? Bu sel iman selidir. İnsanlığa, insanda bürünmüş iman selidir. Yani insanın kalbinde yer eden ya da insanda cisimlenmiş bir imanın mücessem halidir. Öyleyse değerli kardeşlerim, hakikaten o hazı duymak, tatmak, o mübarek beldeleri görmek, peygamber ile hemhal olmak, Allah'ın özel misafiri olduğunun hissiyle orada yaşamak ne kadar ulvi bir duygudur, değil mi? Ben Allah'ın misafiriyim. Onun için orada barış, güvenlik son derecedir. Zaten Kur'an-ı Kerim vel beledil emin diyor. Vel beledil emin ve vettin ve tur sinin ve hadel ve vettin ve tur sinin ve hadel beledil emin. Şu bel, emin beldeye de yemin olsun, güvenilir beldeye. O emin beldenin, güvenilir beldenin özelliği nedir? Değil insanlarla dalaşmak, bir karıncayı bile ezmeyecek. Avlanmak yok. Cana kıyma, kıymak şöyle dursun. Avlanmak dahi yok. Bu ihtiyaç ama o hac zamanı ihrama girmiş adam bunu yapmayacak. Kimseye e, bir böceği, bir sineği, bir kuşu bile avlamayacak, zarar vermeyecek. Ne demek? Son derece barışçıl, son derece huzur ve güvenliğin tesis edildiği bir ana ve bir ortama gidiyor insanlar. Bu ne demek oluyor değerli kardeşlerim? Yani ibadet huzurla yapılır. O anlıyor, onu anlıyoruz ama arkasında ne var? Bunu bize örnek gösteriyor. Bakın ey insanlar, siz memleketlerinize gittiğiniz zaman bu güvenliği sağlamaya bakın. İşte bak burada güvenlik sağlanıyor. Öyleyse memleketinizde de güven içinde yaşamanın yollarını arayın. Değil mi? Oradan öyle bir ders çıkarmamız lazım. Temizlikten bahsettik biraz evvel. İslamiyet neydi? En-nezafetü nısful iman. En-nezafetü nis imanın yarısıdır.
Nezafet, temizlik imanın yarısıdır. Yani temizliğe bu kadar önem veriyor. İbadet edeceklere evimi tertemiz tuttu ey İbrahim Aleyhisselam diyor. Öyleyse tertemiz tut, evini tut. Peki kalp nedir? Kabe onun evidir ama kalp de asla Allah'ın evidir. Gönüllerimizdeki olan o kalbimiz de, değil mi? O kalbimiz de Allah'ın evidir. Öyleyse o kalbimizi de temiz tutmak durumundayız. Ona buna haset ederek, kin besleyerek, düşmanlık taşıyarak, efendim e, içimizden birbirimizi yiyerek, öfke besleyerek bir hayat çekilmez. Onun için ne olması gerekiyor? İnsanlara karşı gönlünü açacaksın. İnsanlara karşı müsamahalı, anlayışlı olacağız, değil mi? Yani hata yapabilir insanoğlu. Öyleyse affedici olacağız. Mesela yine küslük diyelim, kalbimizde olan, içimizde olan bir duygudur. Onu atı atacağız, atabilmesini bileceğiz. Yani demek ki orada gördüğümüz o güzellikleri gelip memleketimde ben yaşamalıyım. Temizlikten bahsettik, güvenden bahsettik, bunu yaşamalıyım. Orasına Allah yemin ederek vel beledil emin diyorsa, güvenilir belde, sen de beldeni güvenilir yapmaya bak. Bu nasıl olur? Güvenlik kuvvetleriyle olmaz ki sadece. Birey olarak senin de buna katkın olması lazım. Evet. Demek ki ezan-ı Muhammedi de okunmak üzere. Değerli kardeşlerim, evet, hac müminler için çok ulvi bir görevdir. Hac görevi, imkan bulabilenler, maalesef herkes, herkes bu imkana sahip değil. Ama e, söylediği, Rabbimizin söylediği şu: فَتَزَوَّدُوا فَاِنَّ خَيْرَ فَاِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى. Siz diyor azığınızı edinin. Bu yolculuğa çıkarken azığınızı edinin. En büyük azık hangisidir? En büyük azık et-takva, takva azığıdır diyor. وَاتَّقُونِ يَا اُلُلْ elbab. Öyleyse aklını kullananlar, ey akıl sahipleri, başkalarından değil benden sakının. Benim emrimi dinlememezlik yapmayın. فَاِيَّايَ فَرْهَبُونَ. Sadece benden korkun. Sadece benden çekinin. Evet. Dolayısıyla hac ibadeti müminlere çok büyük katkılar sağlıyor değerli kardeşlerim. Oradaki gördükleriyle e, İslam tarihinin ilk dönemini algılamak, zaman tünelinden geçip o dönemde yaşamayı hayal etmekle ve oradaki adım adım ziyaret ettiği yerlerle, Kabe'nin etrafında dönmekle, ne diyoruz Kabe'nin etrafında dönerek? Ya Rabbi, hani bir annenin e, yaramaz evladı yine annenin etrafında eteğine yapışır. Ben her ne kadar sana layık Bir kul olamadıysam da yine senden uzak kalmak istemiyorum ya Rabbi. Fiziki olarak sen mekandan münezzehsin ama evim dediğin şeye yaklaşarak sana yakın olmak istiyorum. Değil mi? Yakın olmak istiyorum. Secde yaparak sana yakın olmak istiyorum. Dolayısıyla ibadetlerin bizim manevi dünyamızda çok e, değişiklikleri var. Secde, e, namaz ibadeti biliyorsunuz insan hayatında çok önemlidir. Secde yaparak Allah'a yaklaşır insan. Ayet öyle söylüyor. Secde et ki yaklaş diyor. Secde et ki yaklaş. E, dolayısıyla ve tezevvedû fe inne hayra zâdit takva. Takva azığınızı edinin. Bu nedir peki? En hayırlı azık hangisiymiş? Takvaymış değerli kardeşlerim. Takva. Takva Allah'ın emrini tutmaya gayret etmektir. Yasakladığından kaçınmaktır. Evet. Türkiye'mizin her tarafından olduğu gibi ilçemizden de e, hacca gidecek arkadaşlarımız, hacı adaylarımız vardır. Kadın erkek. E, ilimizden de var. Bugün bir grup hacı adayımız, ben de inşallah onlarla birlikte gideceğim. E, hacı adayımız bugün yatsıdan sonra camimizde yapacağımız uğurlama programıyla birlikte yola çıkacağız. İlçemizden de on tane hacı adayımız vardır Babaeski'den. Onlarla birlikte inşallah kırk günlük güzel bir yolculuğa çıkıyoruz. Hayırlı bir yolculuğa çıkıyoruz. Hiç benlik yapmadan, kavga, gürültü, maddi menfaat, al gülüm ver gülüm meselesi, para meselesini düşünmeden sadece Allah'ın rızasını elde etmek için e, yollara döküleceğiz, koyulacağız inşallah. kırk gün kadar e, bu görevi yapmak üzere orada bulunacağız değerli cemaatimiz. İnşallah zamanınız varsa yatsıdan sonra e, Kırklareli'nden gelecek ekibe, ekiple birlikte havaalanına gideceğiz. Yatsıdan sonra burada camimizde bir program yapılacak. E, uğurlama programı sizleri de aramızda görmek isteriz. Evet, şimdi şunu demek istiyorum. Yani Allah kuluna bir şey emretmişse kulun orada kendi hayrına olduğunu bilmelidir. Evet, senin o konuyu ileri geri tartışma aklına bir takım şeyler gelmiş olabilir ama son tahlilde şunu demen lazım. Yüce Rabbim benden bir şey istiyorsa bu benim hayrımadır, menfaatimedir. Nitekim Hac hakikaten insanın hayatında çok büyük değişiklikler yapar. Mesela sigara içen arkadaşlarımız orada sigarayı bırakabilirler, ibadet, taata düşkün olabilirler, daha bir e, ağırlık verebilirler. Dostluklar, kardeşlikler, orada dünyanın dört bir tarafından insanlar geliyor. yetmiş iki milletten insan geliyor, onların halini, şeyini görür. Mahşeri dünyadan gitmeden yaşar insanlar. Arafat meydanı hele. Arafat'ta o hali görmek, e, görenler ancak bilebilir. Arafat meydanında mahşeri yaşar insan. Öyleyse provasını yapmak güzel bir şey e, mahşerin. E, dolayısıyla şimdiden o hallere girmek, e, oradaki yaşanmış olayları hatırlamak ve o havayı teneffüs etmek bile insana çok şey kazandırır. Diğer kardeşlerimizle, diğer dünya insanlarından gelenlerle görüşmek, o da çok ayrı bir hazdır. Dilini anlasan, onlarla konuşsan, dertleşsen sana çok şey katacaktır. İnsanlık namına ne demek olduğunu o da sana bir şeyler verecektir. Sen de ona bir şeyler verebilirsin. Bu çok güzel bir buluşmadır yani. Evet, dolayısıyla e, Rabbim gitmeyenlere nasip etsin inşallah. E, ama bu şey e, çok e, üzücü bir durum. Yani bazıları sosyal medyada duyuyoruz. E, hacca gider misin, umreye gider misin? Yok, niye oralara paramı vereceğim filan gibi böyle bir e, şey var. Bir Müslüman evladının ağzından çıkmayacak laflar. Çok belli ki belli ki çok e, temelsiz, belli ki çok cahilcesine söylenen, İslami şuurdan zerresini almamış insanlar bunlar. Yani acınacak bir durum. Allah şuur versin diyelim. Yani Allah'ın emrine karşı hepimizin boynumuzun e, boynumuz kıldan incedir. Dolayısıyla öyle şahsi menfaat şöyledir böyledir. Madem insanlar kardeşse o zaman kardeşliğin kuralını yerine getireceğiz. Dediğimiz gibi ibadet maksadıyla gidiyoruz, başka değil. Evet değerli kardeşlerim, bugün Türkiye çapında e, Diyanet Vakfımızın e, organizesiyle Türkiye çapında bir yardım toplanıyor. Kampanya var. Bu kampanyada e, toplanan paralar yurt içinde ve yurt dışında inşaatı devam eden camilerde kullanılacak, Kur'an kurslarında kullanılacak. Bir de Kur'an eğitim merkezleri diye yirmi tane Türkiye genelinde hafızlık yaptıktan sonra gidip okuyanların lise seviyesinde ama mesleki eğitim noktasında daha bir detaylı ve derincesine ve Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamaya yönelik hafızda, sadece hafızların okuduğu, hafızlığını yapma şartı var. Okuduğu yirmi yerde kurslar e, Okullar, merkezler düzenleniyor ve lise eğitimini de böylece tamamlamış olacak. Bunlar için bizlerden yardım tamam e, talep ediliyor değerli kardeşlerim. Allah hayırlarda yarışan kullarından eylesin, yardımınızı kabul eylesin, işlerinize istikamet nasip eylesin, gönüllerinize huzur, akıbetimiz hayır olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.